Hadi etimizi ekmeğimizi alalım, mangalımızı yakalım. Savaş başlıyor. Askerler gitti bile. Şimdi bu adam ne saçmalıyor diyebilirsiniz. Ama bu gerçekten oldu. yirmi bir Temmuz bin sekiz yüz altmış birdeki birinci Bull Run Muharebesi Amerikan İç Savaşı'nın ilk büyük çarpışmasıydı. Washington D C'ye yalnızca birkaç saatlik mesafede olması burayı izlemek isteyenleri cezbetti. Varlıklı aileler, politikacılar, gazeteciler, kimisi atlı arabalarla, kimisi yürüyerek, kimisi de şemsiye ve opera dürbünüyle geldi. Şarap şişeleri, sandviçler, çimenler üzerine örtüler bile serildi. Kahkahalar yükseldi. Beklentileri basitti. Birkaç saat içinde Kuzey Ordusu zafer kazanacak, onlar da bunu keyifle izleyecekti. Ama işler planlandığı gibi gitmedi. Savaş alanı kan gölüne döndü ve bir anda piknikçiler de askerlerle birlikte çamurun, bağırışların ve kurşunların ortasında kaçışmaya başladı. Yere saçılan yiyecekler, terk edilen arabalar. Romantik bir seyir günü yerini korku dolu bir kaçışa bıraktı. Tarih kitaplarında genelde bu piknik olayı kısaca geçilir ya da hiç bahsedilmez. Çünkü resmi anlatılar genellikle halkın seçkinlerin savaşın başındaki bu naif, hatta sorumsuz yaklaşımını fazla vurgulamak istemez. Ama yine de o gün tarihin en trajik ve unutulmaz sahnelerinden biri yaşandı. Takipleriniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.